ABCD bir paralel kenar, paralel kenarın karşılıklı kenarları eşit. O halde AED ikizkenar üçgen olup taban açıları eşittir. DC ve AB paralelse iç ters açıdan AED açısıyla EDC açısı birbirine eşit. Bakın 54 ise burası da 54 derecedir. Bu durumda ikizkenar üçgen ise bakın burası da yine 54. 54, 54, 108. İç açılar toplamı 180 olacağından A açısı 72 derece kaldı. Burada E köşesine baktığımızda bir doğru açı olduğunu görüyoruz. 180 derece. 180'den 54 çıkarttık. 126. 2'ye bölersek açıortaydan dolayı bu açıların her birisi 63 derece olur. AD ve EB birbirine paralelse M kuralından aynı yöne bakan açıların toplamı diğer yöne bakan açının ölçüsüne eşittir. O halde 54 artı x 63 x 9 derecedir. Cevap A seçeneği. ABCD paralel kenar ise karşılıklı açılar ve kenarlar birbirine eşit. D açısı 120 ise B açısı burası da 120 olur. AEB üçgenine baktığımızda 120, 15 daha 135. İç açılar toplamı 180 olduğundan üçüncü açımızda 45 derece kalır. Burası bakın AEB 45. Bu durumda HEC açısı ters açıdan burası da 45 derece. ECH üçgeninin 45, 45, 90 üçgen olduğunu gördük. 90'ın gördüğü 45'in gördüğü kenarın kök 2 katıydı. 45'in karşısı 4 kök 2 ise kök katını aldığımızda 90'ın karşısı 8 olur. Karşılıklı kenarlar eşit olan BC kenarı 11 ise AD kenarı da 11'dir. Cevap B seçeneği. ABC'de bir paralel kenar karşılıklı kenarları hem paralel hem de birbirine eşit. AD BC eşittir. Burası 6. Karşılıklı kenarlar paralelse burada bir kelebek benzerliği olduğunu görüyoruz. O halde CE'nin AD'ye oranı 4 bölü 6 eşittir. EF'nin DF'ye oranıdır. EF bölü DF. Sadeleştirirsek burası 2 bölü 3. Bizden ise DF NF oranı isteniyor. O halde ters çevirirsek bu kesirleri DF bölü EF 3 bölü 2 eşit. Cevap B seçeneği. ABC'de paralel kenar AE ve BE açıortaylar. Açıortay oluşturan açılara değer verirsek A ve B köşeleri ardışık açılar olduğundan bunlar birbirini 180'e tamamlar. 2A artı 2B 180 ise 2'ye böldüğümüzde A artı B 90. O halde AEB üçgeninde A artı B 90 ise bakın iç açılar toplamı 180 olacağından AEB açısı burası 90 derece olur. AB uzunluğuna 2K dersek AE uzunluğu kök 3K. Burası kök 3K. Burası 2K. Oluşan dik üçgende Pisagor bağıntısı uygulayalım. EB'ye Y dersek Y'nin karesi artı kök 3'ün karesi eşittir. Hipotenüs 2K'nın karesi dediğimizde Y'nin K'ya eşit olduğunu görürüz. Bakın burası Y. AEB bir dik üçgen. Hipotenüs dik kenarın iki katı ise bakın 2K'ya EB uzunluğu K. Hipotenüsün yarısı olduğundan dik kenar bu 30 60 90 üçgen olup o halde K'yı gören açımız 30 derecedir. Karşılıklı kenarlar paralelse FAB açısı 30 ise Z kuralından AFD açısı bakın burası da 30.
Burası doğru açı olduğundan 180'e tamamlarız. X 150 derece. Cevap E seçeneği. ABC'de bir paralel kenar, bizden ise BD köşegen uzunluğu isteniyor. F ve N orta noktalar olduğunu görüyoruz. A dersek bakın bunlar da B olsun. DF ve AB birbirine paralelse burada kelebek benzerliği var bakın. Karşılıklı kenarlar eşit olacağından burası da 2A. Buradaki benzerlikten DF'nin AB oranı yani A bölü 2A eşittir. DK'nın KB oranı. DK bölü KB. Yani DK ile KB'nin oranı 1 bölü 2. O halde DK'yı biz x dersek KB uzunluğu 2x. Bu durumda BL'ye 2x eksi 5 kalır. Yine aynı şekilde BE ve AD de paralelse burada da bakın yine bir kelebek benzerliği olduğunu görüyoruz. O halde burası da 2B olacağından EB'nin AD oranı B bölü 2B eşittir. BL'nin 2x eksi 5'in DL oranı yani x artı 5'e. Buradan B'ler sadeleşti. İçler dışarı çarpımı yapılırsa 4x eksi 10 eşittir x artı 5. Buradan 3x 15'e x ise 5 eşittir. BD uzunluğu toplamda 3x olduğundan x 5 ise 15 eşit olur. Cevap E seçeneği. ABC'de bir paralel kenar, bizden ise EK uzunluğu isteniyor. Karşı kenarlar eşit olduğundan BCD 7. Burada E ve K noktalarından tabana AB ve DC bakın paralel olacak şekilde uzatalım. Paralel olacak şekilde bunları uzattık. Bu noktalarda L ve M diyelim. İç ters açıdan Z kuralından EDC açısı bakın bu açı eşit. Bu durumda bu üçgenimiz LED üçgeni ikizkenar oldu. Eş açıların gördüğü kenarlar eşit. Aynı şekilde bakın Z kuralından iç ters açıdan EAB açısı da buradaki AEL açısı eşittir. Eş açılar olduğunu görüyoruz. Bu üçgenin ikizkenar üçgen olup eş açının gördüğü kenarlar eşit olur. Aynı şekilde diğer üçgenimize bakacak olursak KM doğrusuna bakalım. Yine iç ters açıdan Z kuralından DCK açısı bakın bu açı eşit. O halde ikizkenar üçgenden bu kenarlar birbirine eşit. Z kuralından iç ters açıdan ABK açısı bakın. Buradaki BKM açısına eşit. O halde eş açılarını gördüğü kenarlar eşit. Buralarda bakın birbirine eşit oldu. Bu durumda L ve M orta noktalar. E ve K noktaları açıortayların kesim noktası olduğundan EK'da tabana paralel yani LEKM noktaları doğrusaldır. Bu durumda LM doğrusu bakın DC'ye ya da AB'ye eşit olur. Yani burası 10 birim. AD 7 olduğundan buralar 7 bölü 2'şer. Burası da bakın 7 bölü 2. Aynı şekilde BC 7 ise buralar 7 bölü 2 olacağından KM de 7 bölü 2'dir. O halde LM uzunluğu 7 artı x AB'ye 10'a eşitse x 3'e eşit, cevap B seçeneği.
ABC'de bir paralel kenar AF ve BF açıortaylar. Bizden ise DC uzunluğu isteniyor. Burada F noktasında AD'ye ve BE'ye paralel olacak şekilde bir doğru çizelim. Bu noktaya K dersek. İç ters açıdan EBF açısı BFK açısına eşit. Aynı şekilde bakın ADF açısı da iç ters açıdan AKF açısına eşit olur. Bu durumda ikizkenar üçgenler olduğunu görüyoruz. AFK ikizkenar üçgen, eş açıların gördüğü bakın bu kenarlar eşit. Aynı şekilde BKF de ikizkenar üçgen, iki tane açısı eşit. Eş açının gördüğü KF ve BK kenarları birbirine eşit oldu. ABE'de bir yamuk ve K'nın orta nokta olduğunu görüyoruz. O halde KF orta tabandır. Burası 16. Orta taban uzunluğu tabanlar toplamının yarısıydı. Yani 16 artı 6 bölü 2. 22 bölü 2'den burası 11. Burası 11 ise bakın buralarda 11'er. Bu durumda x AB'ye yani 22 eşit, cevap D seçeneği. ABC'de bir paralel kenar, bizden ise DF uzunluğu isteniyor. Burada DF uzunluğuna 2A dersek FC uzunluğu 3A. FC burası 3A. BF ise 2A oldu. HDE üçgenine baktığımızda 90 30 ise burası 60. 30 60 90 üçgeni 30'un karşısı 5 ise 90'ın gördüğü DE kenarı 2 kat yani 10'dur. DE 10 ise EF bakın 10 eksi x kalır. Karşılıklı kenarlar paralel olacağından burada bir kelebek benzerliği olduğunu görüyoruz. O halde DF'nin FE oranı x bölü 10 eksi x eşittir. CF'nin FB oranı 3A bölü 2A. Burada bakın A'lar sadeleşti. İçler dışlar çarpımı yapılırsa 2x eşittir 30 eksi 3x. Buradan 5x 30'a. X ise 6'ya eşit. Cevap C seçeneği. ABC'de paralel kenar karşılıklı kenarlar birbirine eşit. AB 18 ise DC burası yine 18 derece olur. Burada D açısına alfa derece dersek DC ve AB birbirine paralel olduğundan D açısıyla FKB açısı yöndeş açılar. Bakın burası da alfa olur. 90 var, alfa var. Burası 90 eksi alfa. Alfanın tümleri aynı şekilde DEC üçgene baktığımızda 90 var, alfa var. Burası yine 90 eksi alfa. Bu durumda DEC üçgeni ile FKB üçgeni benzer üçgenler. Bu üçgenler arasında açı açı benzerliği oluştuğunu görüyoruz. DEC üçgeninde 90'ın gördüğü 18. FKB üçgeninde 90'ın gördüğü 12. DEC üçgeninde alfanın karşısı 15 iken diğer üçgende alfanın karşısı x. Bu kenarların oranı birbirine eşit. Sadeleştirirsek burası 3 bölü 2. İçler dışarı çarpımı yapılırsa 3x 30, x 10'a eşittir. Cevap B seçeneği. Şekilde ABC'de paralel kenar bizden ise BH uzunluğu isteniyor. Buraya L dersek ALE açısına alfa dersek ters açıdan bakın burası da alfa. LD ve BC birbirine paralel, o halde yöndeşlikten bakın burası da alfa derece olup ters açıdan burası da alfa olur. Buradaki dik üçgenlerimize baktığımızda Birer açılar 90, diğer açılarda alfa, iki açısı eşit olduğu için bu üçgenler benzer. 90 var, alfa var. Bakın buraya iki çizgi dersek, buralarda yine iki çizgi, iç açılar toplamı sabit olduğu için bu üçgenler arasında bir açı açı benzerliği oluştuğunu görüyoruz. O halde eş açıların gördüğü kenarların oranı benzerlik oranı. AEL üçgende alfanın gördüğü 3. O halde 90'ın gördüğüne 3K dersek. LDF üçgende alfanın karşısı 6 ise 90'ın karşısı burası bakın 6K olur. Buraya P diyelim. CPK üçgenine bakarsak alfanın gördüğü 4 ise o halde 90'ın gördüğü 4K. AD ve BC kenarları eşit. AD kenarı 9K ise o halde BC de 9K. Buraya bakın 5K kalır. Bu durumda tekrar benzerlik oranı yazacak olursak alfanın karşısı CPK üçgeninde 4. Alfanın karşısı HBP üçgeninde X. 90'ların karşısı 4K. Diğer üçgende bakın 5K. Oranlar birbirine eşit. Buradan K'lar ve 4'ler sadeleştiğinde X 5'e eşit. Cevap B seçeneği. ABCD paralel kenarında BE AE'nin iki katı. AE uzunluğunu A dersek EB 2A. Karşı kenarlar eşit olduğundan burası 3A'dır. Bizden ise DK uzunluğu isteniyor. Burada F noktasından AB paralel bir doğru çizelim. Bu noktaya P dersek FP EB'ye paralel ve F noktası orta nokta ise o halde FP doğrusu orta taban olup tabanın yarısı yani EB 2A ise bakın burası A olur. Burada DC ve FP'de birbirine paralel ise kelebek benzerliği olduğunu görüyoruz. DC'nin buradaki PF oranı 3A bölü A eşittir. DK'nın KF oranı X bölü 4. A'lar sadeleşir. İçler dışlar çarpımı yapılırsa X 12 eşit. Cevap A seçeneği. ABC'de bir paralel kenar bizden ise çevresi isteniyor. Karşı kenarlar eşit olduğundan BC 5 ise AD de 5. ED açıortay iç ters açıdan. AED açısı bakın burası alfa derece olup AED ikizkenar üçgen eş açıların gördüğü kenarlar birbirine eşit olur. Burası da 5 olur. Burada E köşesine baktığımızda burası bir doğru açı 180 derece. Alfa var, 90 var. 180 olması için burası 90 eksi alfa derece. Burada bakın biz beta dersek M kuralından aynı yöne bakan açıların toplamı diğer yöne bakan açıya eşittir. Yani alfa ile beta'nın toplamı 90 ise beta da buradan 90 eksi alfa olur. Beta 90 eksi alfa eşitse bakın burası 90 eksi alfa ise o halde EBF üçgeni de ikizkenar üçgen. 90 eksi A'ların gördüğü EB ve BF kenarları eşit. Burası da 2'dir. Bu durumda AB kenarı 7, DC de 7. Çevresi kenarların toplamı, uzun kenarların toplamı 7, 7 daha 14. Kısa kenarların toplamı da 10. Çevre 24'e eşit. Cevap E seçeneği.